Ayağımı yıkayabilir miyim ya? Terden böyle
Tamam oğlum, yıkayabilirsin.
Kaydı.
Ne oldu? Sevmedin burayı.
Kayıyor, kayıyor, yürüyemiyorum.
Ayağı terli.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gel bakayım yakışıklı. Bir sarıla.
Drone nerede?
Drone yok. Ali Bey hoş geldin.
Açık mı hala?
Toprak sen de hoş geldin oğlum.
Olluk yapacağım buna.
Hı?
Olluk yapacağım buna.
Bakalım oğlum ama araba çamur olmuş lan.
Ya yıkayak biz yıkarız.
Deminki yerden oldu.
Dede biz yıkarız. Araba çok güzel yıkanıyor ya.
Elle.
Vallahi mı?
Vallahi.
Kaan kapıyı kapatsana.
Ya terlik kayıyor.
Terliklerini bir yıkayıver.
Terlik edip büyük alaydı da bana vereydi yok.
Anam ebesinin boyunu tutmuş.
Oo,
Kolluk sanatçı.
maşallah.
Baba arkamdan da birisine bak.
Bakan vereceğim.
Bu da annem boya ölçüyor.
Kolluk
Vay aslanım, ben yaşlanmışım iyice.
Kolluk sanatçı.
Ne?
Kolluk. Kolluk sanatçı.
Nasıl diyor?
Evet arkadaşlar, çocuklarımız geldi sağ olsunlar, ayaklarına sağlık.
İyi
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk baba.
Murat yanlış yeri açtı. Onu bir kapat.
Anne tuvaletin nerede olduğunu
Onun acelesi yok.
Öbür taraftan Murat. Yine yanlış açtın. Bu kendi kapatır. Dur. Öbür dibe gitti.
Yarım açıldı galiba.
Kapı yapıyor.
Dedesi.
He.
Hadi.
gördüm ben.
Şurada üzümler var. Üzümlerin üstüne gelmesin Ezir.
Tuvalet olduğunu öğrendim.
He?
Tuvalet olduğunu öğrendim.
Şey arabada mı üzüm var baba?
He, şu köşede çantanın altında kızım oraya üstüne.
Ne yani? Ne? Kan mı?
Sen nereye gidiyorsun Kaan?
Ben köye gidiyorum.
Kaptan piş.
Isparta
Ali kapısı yapıyor.
Biz alırız kızım.
Keke Ali kapı yapıyor.
Nasıl Murat? Böyle şey yap böyle.
Esmer şeyi ben korkuyordum sıcak olur diye.
Yok kızım, serin havaya denk geldiniz.
Böyle böyle.
Ali altta boru var oğlum, oraya vurma.
Hadi bak oğlum.
Kaan'ın çantası o.
Kaan. Çantanı al gel. Bakalım içeri girdi diye ses veriyor musun bak? Şuraya temiz şöyle koyuyorum.
Kaan aşağı iner misin oğlum?
Dur ya.
Aldın mı Hatice? Ben örterim.
Rüzgar atmış o şeylerimiz de var.
Şu mendili nereye götürüyorum?
Ben ne bileyim baba gitti işte.
Dur
Kaan.
Elimi çek oğlum.
açacağı.
Tamam oğlum, açacak yok.
Ne istiyor yavrum?
Hadi onu şeye koy, garaja koy Hatice, ver.
Açacağı aldın mı? Açacağını aldın mı?
Ne açacağım?
Sana açacak aldım.
Pilavı da netise de burada yaptım. Karpuzu koparttım en sonunda arkadaşlar.
Özlem gel gel, anne sana ayırdığı karpuzu.
Gel yavrum gel gel.
Bak kıymayı dolaba koydum.
Koydum tamam gel. Gel yavrum gel.
Tamam oğlum, onu şişireceğim.
He, pompayı da getirdim.
Gel.
Tamam oğlum, aferin oğluma.
Kalem
Senin arabanı da şişirdim.
Maşallah. Boya vermiş la maşallah. Bak hele bir.
Anne gel anne.
Ali'ye sen bak, Ali senin boyunu geç.
Ali beni geçmiş maşallah şu bak.
Anne gel bak burada turşu var, gel gel sen.
Oo.
Oh, şuna bak.
Turşuya çağırıyorlar.
Ne biçim
Yalnız Kaan oğlum bu tarafa geçmiyorsunuz tamam mı? Bak elektrik oraya çarpar. Tehlikeli. Gelin bu tarafa.
Anne bak burada turşular gel.
Tamam onlar verir. Bak pilav var, pilava basmayın.
Biri Tarhana diyor, biri turşu.
<laughs> Gel oğlum bu taraf tehlikeli tamam mı oğlum?
Hadi siz gel gel.
Bak.
Ayıklayalım.
Toprak anneannenin burada karpuzu
Çilek var mı çilek?
Çilek yok.
yok.
Kaan. E ben sana bıraktı oğlum o karpuzu.
Tavuklu pilav mı yaptın?
He?
Tavuklu pilav mı yaptın?
Dedem bir şey soruyor.
Oo,
Kimseye gelene vermedim. Öteki karpuzları verdim. Bunu hiç kimseye vermedim.
Kaç kilo gelir oğlum bir bak. 20 gelir mi?
Hiç vermedim. Şey
15 bir şey. 13 kilodan fazla.
Hiç.
Ne 13'ü kızım, 20 var orada.
Onu var ya.
20.
Bu zaten 20 bir şey.
Nece kulim çatı.
Kaç ki 15 var ya.
15 var ya.
15'i geçer Murat.
Var var.
15'i geçer.
Şöyle var ya.
15'i geçmez o.
Geçer ya.
Geçer 15 vardır.
13 bir ara aldı Murat da.
Bilmiyorum.
16-17.
Vallahi onu var ya.
Bir de ben kaldırayım dur.
Gelene dedim. Dur bir de ben kaldırayım dur diye. Kal.
Patlatma ha.
Ama şeye vurma şuraya.
Yavaş koy ha.
Şuraya birden atma akıllı.
Kaç kilo oğlum?
Salak.
20 kilo.
Yavaş.
Aferin benim oğluma 20 kilo dedi dedesine. Değil mi?
Var değil mi?
Ya bir öpücük.
He.
Ha dedim ya size saklıyorum deyin ama.
20 kilo bu.
Bak. O kaç?
Size saklıyordum ya.
20.
20 mi?
He.
Daha drone uçuracağım seni.
Karpuz kadar var mı?
Toprak oğlum benim matkabım nerede? Söyle bakayım.
Bak okta.
Özlem bu işte
Sen bana hani matkap getireceydin?
Yukarıya şey yapmadım.
Park gidermanlarda.
Yukarıya serin.
Kırmızı koltuk benim, bu beyaz koltuk senin.
He? He, yukarıda.
Bu oda.
Sen burayı mı istiyorsun?
He Ali'yle.
Niye çekiyor oğlum?
Yukarıda da odalar var oğlum.
Yok.
Baba
Oraya
Oraları görmedim ki.
bu
Burayı serin buldular ha.
bakacağım öyle.
Ya ben ne dedim biliyor musun? Ali Kaan ben burada yatarım.
Yukarıya nereden çıkılıyor kız?
Kaan ne dedim biliyor musun?
Oğlum yüzüne dikkat et o şeye sürü.
Kaan.
Yukarıya nereden çıkılıyor?
Öbür taraf merdivenden oğlum. Bura.
Özlem sen de şunu al sen de.
Ben bir deneyeyim.
Şu ekmeği al.
Ama öyle kapıyı açık
Boş gitmem.
Tamam kapılara dikkat edin.
bırakmayın bak.
Kaan.
<laughs> Nereye gittiniz?
Burada araban varmış. Ben de dedem buraya arabasını koymuş.
Ha yavaşça oğlum. Ha aferin benim oğluma.
Serin var.
Oo en iyi bura.
Murat harbiden iyi büyümüş karpuz ha. Koparmasa biraz daha büyürdü herhalde. İçeri götür Murat mutfağa.
Eşyalarımı alacağım.
Orta yapayım.
Dede ben bunu gömeceğim.
Sinek mi?
He.
Eşyalarımı almaya geliyorum.
Gitme bir kalsın bekleyeyim mi?
Orada dursun dursun gel yemek yiyeceğim.
Gel. Çöpe.
Oğlum bir yemek yen önce dur.
Ben tokum.
Eğitim yok.
O kadar yemek yedim de dursun. Gitme.
Çekiyor.
He, babam aldı hamburger.
Kesinlikle niyetim.
Tamam da. Gel.
Kan.
Benlik. Masa var, dolap var.
Halıları da kattım.
Tamam benimle kalırsan bu oda senin olsun.
Belki
Tamam kalacağım.
Yatak da var.
Şurada yatarım.
Tamam oğlum dolap da var.
Yok.
Bilgisayarı vermem yalnız.
Tamam bilgisayar
Var mı senin bilgisayarın?
var ama ortak yani.
Sen
Kimine? Babanla mı?
Yok, kardeşlerimle beraber oynuyoruz.
şuna sen burada yatarsın.
He.
Yani çoğunlukla Toprak'la ben oynuyorum.
Ertuğrul'la Özlem dedim burada yatar.
Dede ben şunu gömeyim.
Ali'yle Kaan'la ben aşağıda yatarık. Murat da burada, babam da orada.
Sen seçmesini bilmiyorsun Özlem.
Neyi?
Görüntüsüne yersin. Yatak.
Ne?
Polatlı'daki yatağım daha geniş yavrum. Bu dar.
Bu dar yatak.
Şey ben de aldım da baba.
Bu dar dar. Ufak.
Bazasını çok büyük almışım başlık gibi.
Başlığım mı? Ben böyle istedim.
Ama bacağımı vuruyorum sürekli.
Bu annen size ayırdı burayı.
Bunu Ertuğrul'la dedim, yok Ertuğrul'la Özlem'im bura.
Fark etmez. Yerde de yatarız biz.
<laughs> Murat orada.
He.
Ondan sonra Ali de ben aşağıda, Kaan ya bir yanımda.
Fark etmez.
Öyle düşündüm. Babam da şu babamı.
Aşağıda da yatarız.
Babayı da bıraktı.
Aşağıda da yatarız. Açtılar.
Kapıyı kapalı tutuyorsunuz ha.
Kapılar açık durmasın oğlum. Sinek giriyor, tamam mı oğlum?
Ben eşyalarımı şöyle koyayım.
Ben bunu okuyacağım.
Oğlum balkonda mı yatacaksın sen?
Ne olmuş?
Doğru söylüyorsun. Ne olmuş?
Vallahi. Toprak çok pis ya.
Kakupya iki parça.
Bir şey olmaz oğlum.
Koltuğun üstüne koymak.
Ben burada yatacağım.
O koltuğa yatamam oğlum. Orada rahat edemezsin.
Yatar o, rahat eder.
Toprak topu oynayakmış şimdi.
Şimdi yemek yiyin oğlum.
Oynayacağız.
He.
Benim
Yemek bir yemeğe hazırlasınlar.
Ben şunu gömeyim mi?
Kay.
Sinek var.
Hı?
Gömeyim mi?
Rüzgar var. At oğlum, çöpe at onu.
Yok ya, gömeyim.
Oraya sığma ha.
Oğlum çöpe at, çöpe. Çöp var.
Dede sineklik.
Gideyim.
O halıyı mahvederler ya.
Dur, dur. Özlem sen tutma oğlum. Kaan tutsun, Kaan.
Bir şey yok.
Kaan tutsun, çek
Kaydır kızım, kaydır.
Tamam.
şöyle.
Böyle tam bu tarafa mı? Böyle mi?
Hatice ne biçim masa, döndürsene.
Şöyle canım, şöyle, şöyle. Daha şu yana al, gel. Dur kızım, dur bir dakika.
Ha tam güzel kurdunuz.
Dur şekili de ki şu yanına. Ha şuraya da bir otursun şöyle, dur.
Şey açılmıyor değil mi? Açılmıyor.
Açılıyor yavrum.
Açılıyor da kızım, gerek yok.
Açmaya gerek yok.
Ha?
Yok yok, sığarız kızım, zaten kaç kişiyiz.
Ali, Kaan. Sandalyelere yardım edin, gelin yavrum.
Aa burada yine bozulacak varmış.
Ya ben yemeyeceğim.
Babam alışmıyor.
Karpuz yedim.
Yemeyeceğim değil mi bak şey var. Pilav yaptım. Tarhana var Ali. Dedem burada
Et var oğlum, et.
Ben biliyorum.
Annemin dolap var ya. Salata var.
Koyacak yer bulamıyorum.
Ya bu var ya, tam maskara olmuş.
Kaç.
Aferin benim oğluma. Oğlum yavaş lan, elim acıdı.
Annem
Kaç.
Hayır yok, yeter.
Kaç.
Acımış oğlum.
mangal kıymayı da şey koydum.
Anne elini kırdım.
Bir dakika dur.
Oo, en güzel yer burası bu arada.
Ha, ne oldu şimdi, balkondan burayı mı beğendin?
Yok, toprak burada yatar, ben de orada yatarım.
Sirke koy Murat.
Yer çok oğlum, yerde sıkıntı yok.
Soyuyor.
Ben balkonu sevdim.
Koyayım mı?
Biz seni
Manzarası var ya.
Nasıl kes?
Ama kokla yapışıyor.
anneannenle aşağı yer hazırlayacak sana.
Şey nerede anne kalsın turşu için?
Ay balkonu açtım.
Kulluk sana şey kulluk.
Niye korktun mu orada?
He, akrep akrep biraz.
Onları
Niye akrep oğlum, orada da tel şey mi yok.
yani
Kapıyı örttünüz mü aşağının?
Evet.
Babanın ağzını açmak
Aferin benim oğluma.
Kulluk ne kulaksa kulluk.
şey
Anlamadım.
Şeyden mi aldın bunu? Çorum yazıyor. Buradan mı aldın?
Ha.
He, teşekkür ederim. Şey aldın ha yavrum. Buraya asıyorum bak.
Vallahi da aldım.
Aa bak buraya astım, bir de böyle açacağım var.
Şeyde de var, Polatlı'da da var, aha burada da var.
Bu da yıkayacağım.
Özlem ben şu karpuzu keseyim mi kızım?
Var yavrum.
Ben merak ediyorum.
Ben keseyim mi baba?
Ben keseyim. Ver getir.
Baban kesin, sen kesemen.
Olur.
Gel yavrum.
Kızım dur sen ya.
Şuradan kesiyorsun, ortadan kesiyorum.
Sen tut kızım. Biraz kameramanlık yap olur mu yavrum?
Tamam. Olur.
Dur. Şurada cam tabaklar. Ha.
Ya.
Hatice kaç. Ben sana dedim Hatice bu karpuzu bu kadar büyütme.
O 20 kilo var. 16-17 var.
Vallahi var ya, sana dedim diye saklıyorum dedim. Murat şöyleydi. Büyüdükçe büyümüş maşallah. Büyüdükçe büyümüş.
Daha kesme. Bu 20 kilodan fazla ya.
Az daha saklasaydın da bari 30 olsaydı.
Var var.
Az daha çürür.
Hatice bunu yan kessek dolaba sığmaz.
He öyle et bakalım. Dur ooo.
Vallahi bence
Dolaba sar sar sar.
Sığar mı yavrum?
olmuş herhalde.
Annem böyle küçük karpuzunu hepsini kesiyor, kovaya koyuyor.
İçi güzel baba.
Ya anneanne
Evet kızım.
Öyle dıkıyor.
hadi şunları bırak yavrum.
Maşallah. Babamın bu sene mahsulü güzel.
Oo! Kıpkırmızı.
Oo.
Ya anneannen onu size.
Maşallah.
Ama biraz daha gelmeseymişsiniz bak içi boşalmaya başlamış.
Doğru.
Arkadaşlar.
Ama bir aydır bekliyor karpuz. Yine iyi bekledi ha.
Babam kesiyor.
Bir aydır bekliyor karpuz biliyor musun?
Dedem karpuz kesmesini biliyor mu?
Anam çorbayı unuttum kaynadı boşa. İyi işte ben böyleyim ha.
Üstünü mü değil?
Al fazla.
Ya.
Fazla.
Baba çok sıcak olursa al yapar.
Vallahi çok sulu karpuz ha.
Maşallah güzel baba.
Al o çekmece koy yavrum.
Al kızım bir dilim.
Çekmece yap.
Hı?
Al bir dilim yersen.
Siyah
Çekmece.
Birazdan yerim baba.
Bak yavrum.
Siyah atletimi de giyerim. Yok. Sen benimle balkonda uyuyacak mısın söz?
Annen ben Özlem'e saklayacağım. Çocuklara saklayacağım. Aha sakla.
Söylüyor hep videolarda.
Bir aydır sakladım.
Bak biz gelmeden de olmuşsun.
Tarhana, Ali'ye tarhana yaptım yavrumu seviyor diye.
Ha bak sen misin o?
Şöyle tarhana
Anneanne.
Et yaptım.
yapmış.
Anneanne.
Tavuk.
Biber doldurdum.
Anneanne artık çantamda turşu için yer var.
Biber, kabak dolması.
Var mı? Tamam.
He. Anneme bir sürü turşu koyacağım.
Getirin dedim ben. Dedim. Yine şöyle ilahına da.
Hamile ya, aşırıyor turşu.
<laughs> Ay ay kurban olayım annem öyle yaşıyor diye duyuyor musun dedesi?
Ya dün yedim ya. Annem 2 dakika bir tane bakayım mı tadına?
Bak.
Al oğlum gel.
Kaç çatal yok.
Ne? Ne?
Al elini alın elini.
Elini al, elini.
Gel oğlum gel.
Bak köylü gibi ye işte yavrum ya aç ağzını.
O şu an başka bir şey
Aha çatal burada gel.
Yavrum.
düşünüyor.
Ha.
Ne alıyor?
Sarmalıyı al.
Sarma.
Al yavrum.
Ama alsın ya.
Ali çatalla niye?
Aa iki diliminen doldu.
Ya maşallah.
Dolar maşallah bereketli. 20'den fazla galiba <laughs> onun kilosu.
Ya tabii çok.
Tamam gel barışalım.
5, 6, 7 kişi miydi? 2, 4, 6.
Anneanne bunun tadı yok.
Hı?
Ne?
Anlamadım oğlum.
Tadı yok.
O şey koku lahana yavrum. Lahana.
Yaprak sarması sandım.
Bir tabağı daha kessek mi Hatice?
Koku lahana. Hele bir yedikçe keseriz.
Anne alır mısın şunu?
Bak keseriz. Çorba mı?
Ne oğlum?
Dur ben kes.
Tabakları.
Dur kuzum bir dakika babam var.
Karpuz yiyecek mi?
Ver bakayım diye dedesi.
Bakıyor deden.
Bak bu
Bir bakayım diye versene.
Neye bakıyorsun?
Oo, kıyafetime bak diyor.
Oo süper olmuş oğlum. Bana niye almadın bir tuşu?
Dedem
Alırım diyor. <laughs>
Ali!
Evet.
Küçük Ali. Gel çorbalar dağıt yavrum.
Bir de manzara.
Sana bir tencere tarhana yaptım annene.
O ne? O ne?
Evet arkadaşlar.
O ne? O ne? O ne?
Kıpkırmızı olmuş.
Evet.
Murat şansına vallahi 20 kilo kalmış. Aha. Hatice buna ne koyacaksın?
Ona salata koyacağım.
Salata koyacağız.
Salata mı koyacaksın?
Salata koyacağım.
Salatayı koyarsın Murat.
Yağsını şeyini koydum. Tut.
Gitti <laughs> Murat.
Şöyle.
Tut. Kaan al yavrum.
Yok, ben tavuk pilav yiyeceğim.
He, ona göre koyayım o zaman çorbayı.
Ben kulluk pila gideceğim.
Aha.
Bana kulluk pila koy.
Ali anneannesine yardım ediyor.
Anneanne, karpuzun en iyi kısmı şöyle şekerliye benzeyen kısmıdır.
Hadi bakayım yerine otur bir Kaan oğlum. Hadi.
Kaan şey yiyeceğimiş.
Hadi aslanım.
Pilavla tavuk dediler. Dur.
Ya bu salatan
Hemen.
Dur oğlum ben hazırlıyorum onu.
Bir dakika. Dur.
Daha doğrusu onun adı tavuk pilav.
Ali.
Hatice her şeyini koydun bunu.
Koydum, koydum, koydum.
Oo, en güzel kısmı büyük beden.
Koydum.
Ha, gel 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 gel.
Babam şöyle salatayı karıştırıyor.
Bak.
He.
Zeytinyağı koydun mu?
He?
Zeytinyağı.
Baba en güzel kısmı bura.
Hep koydum.
Öyle oğlum, aferin oğlum.
Hep koydum.
Ali, koy yeter yemiyorlarmış yavrum.
Güzel mi oğlum?
Ali.
He.
Küçük Ali.
Bunu suya atarsan anneannem beni öldürür.
Şey.
Ne güzel ya.
Anneannen öldürmez, niye öldürsün sen?
Ali de oradan tarhana koyuyor.
Şey yiyecekler yavrum, dur.
Kim yemiyor tarhana?
Ali, tavuk pilav yiyeceklermiş, dur.
Ben.
Sen mi? Tamam.
Şu muydu kız? Yine tabağımı ben
Belin mi?
He.
yemeğine bir neyse pilavı karıştırdım, kusura bakma. Tamam. Oh, oraya koy oğlum. Dur, ben. Kaan.
Tamam oğlum, otur orada.
Kaan!
Hı.
İçim biraz.
Ne istiyorsun?
Sen şey mi yiyorsun?
Ne?
Kulluk pila.
Pilav.
Karıştır tavuk pilav, işte tavuk pilav
Tavuk.
Gel kızım sen anneye yardım et.
adı üstünde.
Hı.
İçerisinde vardı, içmek istemiyorum zaten.
Çorba güzeldir oğlum ya.
Ne koyuyorsun?
Şunu
Anne babamla içini ne yayıyorsun?
yavrum.
Babama.
Ertuş da tavuk pilavı yiyeceğimiş.
Ben kulluk pila yiyeceğim.
Çorba sevmiyorsunuz mu?
Tavuğu birazcık fazla koysalar acaba.
Tarhanayı da seviyorlar.
Bana kulluk koy.
Şimdi onlar onu yer, sonrası çorba isterler.
Dur yavrum.
Olur.
Bütün sırası biraz karışık.
Hatice ne örüyorsun? Kaşığın yok mu?
Öyle öyle bir şey temiz bir şey olmaz.
Temiz. Daha lezzetli.
Anne.
Bir şey olmaz anne.
Hepsini yiyebilecek misin?
Yiyemezsek biz yeriz.
Kokudu.
Çok mu koymuş?
Ayran da koyalım. Çok mu değil yavrum?
Açacağım anne.
Bu benim çorbam galiba. Ben içebileceğim.
Çok.
Açacağız.
Anne buradaki kulplulara değil mi yoksa?
Ne? Fark etmez. Kopu dolu, öbürü dolu. Hangisinden koysan yavrum. Hepsi de olabilir anne.
Ha?
Hı.
Dur, şuna da koyayım ben. Elimi yıkayayım da fark etmez. Dur bir dakika.
Ne için yediler?
Anneanne sen de çeşit çeşit yemek yapmış ve en sevdiklerinden yapmış. Hangisini
Bak.
Niye
yesem ben?
Yalnız her gün Kaan.
acaba? Sen geliyorsun diye mi yapmış?
Bak böyle yaptım sen geliyorsun diye her gün yapamam ama değil. <laughs>
Ya bugün çoktum ya.
Duydun mu oğlum? Bugün tok muydun?
Çünkü niye diyeceğim? Akşama kadar ayakta işim fazla şey yapamıyorum.
Bilmiyorum.
Ya Kaan geliyor diye böyle torpil yapayım dedim. Çok yaptım.
Ayran içecek misiniz?
Üzümü de koyuyorum.
Üzüm de iyi yakayım mı?
Sonra şey yapak anne fazla.
Onu da sonra yap ya.
Arkadaşlar bizlere afiyet olsun.
Dur üzüm koyayım yavrum, tamam.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
O üzüm.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.